<laughs> Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aleyküm ve Selam. Abani. Değerli kardeşlerimiz, dünya çapında yüz binlerce paylaşılan, videosu paylaşılan bu Ebu Bakir Fakir Omari Pembe Adası'nda onların medreselerini, okullarını ziyaret ettik. Şimdi inşallah çocuk biraz böyle çekiniyor ama bize güzel bir Kur'an okusun inşallah. Soğumamıyor Kur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم <سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم 没啥事 שוקרן גזילה. <Sessiz> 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 <Sessiz>